Fondip! Merhaba, kimsiniz efendim siz?
Lara ben.
Lara Hanım, ne yapıyorsunuz?
Öğrenciyim.
Tamam, buyurun dinliyoruz sizi. Kendi besteniz diye tahmin ediyorum çünkü. Bir daha alabilir miyiz?
Başka bir şey söyle.
Yo yo, aynısını söyleyin. Şimdi bir saniye. Ben hemen şey yapayım, şakalar yapıyorum ama sizin hımlamanızla bir ilgisi yok.
Evet.
Şimdi size dönük ya çoğunlukla monitörler. Biz zaten bayağı osuruktan bir ses duyuyoruz bu tarafta. O yüzden bizim anlamamız çok zor.
O yüzden daha anlaşılabilir bir şarkı söyleyeceğim şimdi.
No, deminkini söyleyin ne olur. Onu bilemezsek ikincisinde de onu söylersiniz.
Tamam.
Hı. Aslında yakın gibi bir tanıdık geliyor değil mi?
Aynen, aynen.
O, tamam ben de ben de yapayım
Da kaldık.
Yani Sinem Hanım'ın bulması lazımdı çoktan.
aynen aynen ne ya?
Dur bakayım.
Onun bulması lazımdı çoktan. Neden?
Evet.
Çünkü Selena'nın
<laughs> Yok.
bir şeysi.
Çünkü doğru söyledi, doğru mırıldandı.
Yok bulamıyorum neden?
Çok iyi.
O zaman bir tane daha, bu içimde kaldı.
Lütfen, lütfen kalmasın, tükürün. Evet.
Hazırız, bekliyorum.
Şarkıya başladınız mı burnunuzu mu temizliyorsunuz? Şaka şaka. Buyurun bir daha lütfen. Falan gibi bir şey. Bir daha.
Asla.
Bu devirde kimse sultan değil.
Sen sultan değil.
Para değil, benim değil. Harikulade. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Alkışlıyoruz hanımefendiyi.
Evet.
Gerçekten ne kadar kötü hımlamasına rağmen bildim. Hangisini içmek isterseniz.
Bildin olarak aldın mı bunu gerçekten?
Ha?
Tamam.
Aynen aynen.
Aynen aynen. Aynen.
Bildim tabii.
Ne, tamam.
Oo nasıl bildim hem de. Afiyet bal şeker olsun. Vurun efendim.
Şeffaf diye bir güzel göründü gözüme. Umarım öyledir.
Aynen. Alkışlıyoruz Sinem'i. İnanılmaz. Sizi tanıyalım.
Merhaba, ismim İlker.
İlker Bey ne yapıyorsunuz?
Aslen mühendisim ama köpek eğitmenliği yapıyorum şu anda.
Aa harikulade. Çok iyi.
Teşekkür ederim. <laughs>
Peki özel bir cins var mı? Hepsini eğitiyor musunuz?
Vallahi hepsini eğitiyorum aslında ama geleneksel olandan farklı olarak pozitif yöntemler kullanmayı tercih ediyoruz.
Biz onu seviyoruz.
Evet, kesinlikle.
Gelenekseli bitti artık o işin. Öyle bir şey, pozitif dışında bir yöntem de kabul etmiyoruz artık zaten.
Asla.
O neymiş öyle? Peki nasıl işler?
İşler vallahi güzel gidiyor. <laughs>
Maşallah.
İyi kazanıyor musunuz?
Bir şeyler kazanmaya çalışıyoruz tabii. Mühendislikten kazanamıyoruz, köpek eğitiminden kazanıyoruz ama.
Ha işte onun için soruyorum zaten. Peki İlker Bey, buyursunlar. Neydi? Ben bunu tezahürat olarak biliyorum.
I will survive. Arkanı dön ve çık.
Aa, bildi abi.
Evet.
İnanılmaz. Harika. Çok iyi ya. Ben içeyim. Hangisini içeyim?
Sen daha tecrübelisin. Hangisi sence?
Aynen. O zaman ben bunu içeyim.
Tamam.
Bu zeytinyağı zaten galiba.
Oh!
Merhaba.
Merhaba. Siz kimsiniz?
Ben Sariha.
Neymiş?
Sariha.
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 Evet.
Aa, anlamı ne?
İmdat, çağrı, açık sözlü kişi. <laughs> İkisi bağdaşmıyor ama.
İmdat, çağrı, açık sözlü kişi.
Açık sözlü.
Genel böyle aklımıza bir şey geldiğinde Sariha mı diyoruz gibi o. Hayır, ben yere düştüm.
Olabilir.
Bu konu, buna ne deriz Sariha?
Sariha.
Gayet güzel. Siz hangisini tercih ediyorsunuz anlam olarak?
İmdat, çağrı olan. <laughs>
Keşke açık sözlü kişiyi tercih etseydiniz Sariha Hanım. <laughs>
<laughs> Diyemezsin öyle şu an.
Merhaba, ben İmdat falan. Sariha Hanım, ne iş yapıyordunuz?
Ben bir hastanede tıbbi sekreterim.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
<laughs>
Çok iyiydi, çok iyi gidiyor.
Evet evet, dur gitme.
Ben biliyormuş gibiyim ama bir ellerim bak boş kal.
Bak bakalım. Mini
Alakası yok.
Alakası yok. Tamam, bir daha o zaman.
mini mini bir kuşa gittin sen değil mi? Evet.
Evet, ben oraya gittim.
Yok yok.
Kafamızı karıştırma dur.
Dönüyorum.
Daha sanatsal.
Daha sanatsal.
Söyle.
Mini mini bir kuşun sanatsal olmadığını kim söylüyor?
Söylüyorum.
Buyurun, dinliyoruz, evet.
Adım hey, hey.
<laughs> Ya hey demesen, ikinci hey demesen.
Bak hep heyden giriyorum ya. Hey canım hey.
<laughs> İkinci heyi demesen vallahi bildi diyeceğim ya. Ama yok, yine sen bildin. Allah kahretsin ki. Şarkıyı bir kuple söylersen.
Heyler beni seviyor. <laughs>
<laughs>
Hey canım da yakaladım yine ben.
Şarkıdan bir kuple söylersen kabul edeceğim.
Hey canım hey.
Oo, bravo abi.
<laughs>
Berbat.
Evet.
Aynen Sariha Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şarkının kendisini, türkünün kendisini söyleyebiliyor musunuz?
Evet.
Deniz üstü köpürür, Hey canım rinanay rinna rinanay.
Rinna
Kayada binsem götürür. Hey canım hey.
Ben bunu içiyorum.
Bravo.
Aynen, harika söylediniz Salih Hanım.
Harikasın.
Buyurun sizi tanıyalım.
Esin ismim. Eğitim sektöründe bir kurum sahibiyim.
Kurum sahibisiniz.
Evet.
Allah artırsın öncelikle.
Teşekkür ederim efendim.
Buyursunlar efendim. Hey canım rinana.
Aşk olsun.
Hanımefendi ben kusura bakma duyamıyorum.
Tamam.
Evet, yok yok.
Ama bir şey söyleyeyim, gerçekten duyulmuyor.
Aynen.
Hemen isyan ettim farkındaysan. Evet, bir dakika.
Alo Gülseren Hanım. Tamam bitince arayın ama.
Gülsen Hanım, hey canımı yakalayabiliyorum sadece.
Kaçıncı bölümdesiniz? 6, okey. Pardon.
Tekrardan mı deneyeyim?
Lütfen.
Olmaz ki ah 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 nasıl da gittin insafsız.
Bir dakika. Bir dakika.
Evet, bildim.
Arkadaşım burada seyirci söyledi.
Ya hiç
Kopya çekiyorsunuz.
Başka bir şarkı söyleyeyim.
asla çekmedim.
Lütfen Esin'e mecburuz buna.
Asla çekmedim.
Tabii tabii.
Ben çünkü kusarak adımı yazacağım artık yani.
Bak kamerada bak önüme bakıyordum.
Evet, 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 evet.
Bir tane de bu kız içsin. Evet.
Alnımla 10 yılda her savaştan.
Ya gerçekten.
Dön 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 dön. Evet.
Yani
Bildiğim bir şarkıyı söyleyeyim İbrahim Bey.
Daha ne? 10 yıl.
çok teşekkür ederim Esin Hanım. Yani benim rahmetli babaannemin bir lafı vardı. Hısım hısıma bir kısım
Bilmem. Bir kısım.
fazla şey yapar diye. Gerçekten öyle gelişti olaylar. Esin Hanım çok teşekkür.
Teşekkür ediyorum efendim.
Alkışlıyoruz Esin Hanım'a.
Sağ olun efendim.
Helal. Helal.
Merhaba.
Merhabalar, Mert ben.
Mert Bey ne iş yapıyorsunuz?
Bir ilaç şirketinde satın alma operasyon uzmanıyım.
Harikulade. Mert Bey buyursunlar. Ala Luna falan diye bir şeyler diyeceğim ama doğru mu?
Doğrudur, evet. Tebrikler.
Söyleyebiliyor musunuz şarkıyı?
Denerim ama işte. <laughs>
Deneyin efendim.
Haleluya, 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 haleluya.
Hislendim ha. <laughs> Mert Bey'i alkışlayalım. Çok teşekkürler. Buyurun afiyet olsun efendim.
Mert Bey, evet.
Kardeşim sen onu içeceksin öyle. <laughs> Sağa sola.
Kaynamıyor değil mi bu?
<laughs>
<laughs> Kaynamıyor değil mi böyle? Sağa sola bakınca geçmiyor.
Kaynat kaynat. Dur ona bir tane daha söyleyeceğim, yine sen içersin.
Tamam içeceğim.
Tabii tabii sen içeceksin. O başka çaren yok. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Beyza ben.
Aa, evet. Ne iş yapıyorsunuz?
Öğrenciyim.
Öğrenci mi?
Öğrenciyim.
Öğrenci.
Öğrenciyim.
Evet. Nerede?
İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nde tıp okuyorum.
O zaman buyursunlar, dinliyorum.
Taze çiçeklenmiş bahar ayaza kesti. Gel gör ki bende rüzgar en sert poyrazdan esti. Taze çiçeklenmiş bahar ayaza kesti. İstemem artık geriye dönme. Dönersen bile bu evde sönme. İstemem artık geriye dönme. Dönersen bile bu evde sönme.
Buyurun siz afiyetle. İçmeyecek, döndürüyor.
Tamam içeceğim içeceğim.
Sinem Kobal'ı inanılmaz. Sonuncuyu içmesine rağmen birinci oldu. Böyle bir şey olabilir mi abi?